Merhabalar, hepiniz yeni bölüme hoş geldiniz. Eğer ilk kez karşılaşıyorsak ben Zeynep. Bugün birlikte okumak hakkında konuşacağız. Okumanın 10 faydasından bahsedeceğim ve neden hemen şu andan itibaren hayatımıza kitap okumayı alışkanlık haline getirmemiz gerektiğini anlatacağım. Faydalarını anlatırsam neden okumamız gerektiğini bence hepimiz anlarız. O yüzden böyle bir başlık seçtim. O zaman hemen başlayalım. 1. Okumak bilgi ve genel kültürümüzü geliştirmemizi sağlar. Yeni bilgiler edinmemizi sağlamakla birlikte genel kültürümüzü de arttırır. Şimdi arkadaşlar okuyarak öğreniyoruz, okuyarak biliyoruz. Yani aslında sürekli okuyoruz. Sadece kitap okumuyoruz. Bakın düşünün, Instagram'da geziniyoruz, sosyal medyada geziniyoruz ve sürekli bir şeyler öğreniyoruz, değil mi? Ve bu öğrendiğimiz şeyler genellikle hep okuduklarımız oluyor. Fakat yanlış şeyleri okuyor olma olasılığımız o kadar fazla ki. Bu yüzden kitap okumamız gerekiyor işte. Bu yüzden araştırarak, bilerek, bakarak, kim, hangi yazar, hangi konuda uzman ve buna hayatını vererek bir eser oluşturmuş bir yazarın eserini okuyarak öğreniriz. Bu sayede bilgi ve genel kültürümüzü geliştiririz. Bu yüzden okumak bilgi ve genel kültürümüzü çok ciddi derecede etkiler, geliştirir. 2. Kelime dağarcığını geliştirir. Bakın, özellikle Türk Edebiyatı okuyanlar beni anlayacaklardır. Bilmediğimiz, anlamını sorsan belki de bilemeyeceğimiz birçok kelime okuyoruz eski eserleri okurken. Ve bunlar beynimizde yer etmeye başlıyorlar. Artık o kelimenin anlamını sorgulamamaya başlıyorsun. Çünkü cümlenin akışından kelimenin anlamını çıkartabilen bir noktaya geliyorsun. Bu o kadar mükemmel bir şey ki kitap okumak kelime dağarcığımızı geliştirir. Daha fazla kelime öğrenmemize ve kendimizi çok daha iyi ifade etmemize yardımcı olur. 3. Odaklanma ve konsantrasyonu arttırır. Okuma sırasında dikkatimizi toplamak zorunda olduğumuz için odaklanma yeteneğimiz gelişir. Yine bunu okuma alışkanlığı kazanan insanlar anlayacaklardır. Ben eskiden kitap okumak için sessiz ortamlar arıyordum. Fakat bir süre sonra etraf ne kadar gürültülü olursa olsun kitaba odaklanıp o romanın içinde olduğumu hissedebiliyorum. Ve bu o kadar mükemmel bir şey ki anlatamam size. Yani düşünsenize, etrafınızda ne kadar ses olursa olsun, gürültü olursa olsun, ne kadar dikkat dağıtıcı şey olursa olsun siz o elinizdeki kitapla oraya odaklı kalabiliyorsunuz.
Ve oradaki dünyanın içinde gidebiliyorsunuz. Ve bu sadece kitap okurken olmamaya başlıyor. Normal hayatınızda da neye odaklanmak isterseniz ona çok daha kolay odaklanmaya başlıyorsunuz. Bakın fark ediyor musunuz? Kitap okumak hayatımızda ihtiyacımız olan birçok şeye şifa oluyor. 4. Hayal gücünü ve yaratıcılığını güçlendirir. Özellikle roman ve hikaye kitapları zihnimizde yeni dünyalar oluşturmamıza yardımcı olur. Kitap okuyan insanlar hayatın gördüğümüzden ibaret olmadığını bilir. Hayal gücümüz, zihnimizin içindeki o büyülü kurgular, yani nasıl anlatılır bilmiyorum. İnanılmaz hissettiriyor, inanılmaz güzel bir şey. Ya bu yüzden okuyun, gerçekten okuyun. Fantastik okuyabilirsiniz, Türk edebiyatı okuyabilirsiniz, dünya klasiği okuyabilirsiniz. Hepsi hayal gücünüzü o kadar güzel geliştiriyor ki. Fakat burada bir dipnot girmek istiyorum. Kitap okumak hayal gücünüzü çok güzel geliştirir ve çok güzel etkiler. Direkt hayal gücünüzü çalıştırır. Bu yüzden okuduğunuz şeylere çok dikkat edin. Yani yanlış şeyler okursanız, çünkü okurken direkt olarak o şeyi hayal etmeye başlıyorsunuz. Bu yüzden yanlış şeyleri hayal etmemeniz için okuduğunuz kitaplara dikkat etmeniz gerekiyor. Beşincisi, analitik düşünme yeteneğinizi geliştirir. Olayları çok daha iyi analiz eder ve problem çözme becerilerinizi arttırmayı sağlarsınız. Bu da çok önemli çünkü günümüzde analitik düşünme, doğru düşünme maalesef gitgide azalıyormuş gibi hissediyorum. Kitap okuyan insanlar özellikle okudukları şeylerde farklı bakış açılarını deneyimledikleri için yazarın aynı kişi olmasına rağmen farklı karakterleri farklı şekillerde ele almasını şahit oldukları için gerçek hayatta da analitik olarak düşünmeyi, empati kurmayı, farklı şeyleri yorumlamayı da öğrenir. Altıncı maddemiz de bununla bağlantılı. Empati yeteneğiniz güçlenir. Ya dediğim gibi farklı karakterlerin bakış açılarını anlamanızı sağlarsınız kitap okuyarak ve empati kurmanıza yardımcı olur bu. Ya örneğin seçtiğiniz kitaplarda, yine romanlarda çok sık karşılaşırız. Hani bir o kişinin ağzından dinleriz, bir diğer kişinin. O kişi olaya nasıl bakıyor, diğer kişi olaya nasıl bakıyor. Ve bunu iyi yazarlar o kadar güzel anlatırlar ki empati yeteneğinizin, gerçek hayatta da bir şeyleri sorgulamanızın, yani sorgulamaktan başka çareniz yok gibi olur. 7. Stresi azaltır ve zihni rahatlatır. Okuma zihni rahatlatan bir aktivite olduğu için stresi azaltır arkadaşlar. Çünkü okurken sadece o şeye odaklanıyorsunuz. Zihniniz o sırada sadece o şeye odaklı oluyor ve bu zihninizi rahatlatıyor. Sürekli beynimizde uçuşup duran düşünceler yerine birinin yazdığı satırların içerisine sırtımızı yaslıyoruz.
O sırada stres de azalıyor, kaygı da azalıyor, gelecek, geçmiş gidiyor yani. Sadece o satırların arasında kalıyoruz. 8. Okumak hafızayı güçlendirir. Okurken olay örgüsünü, karakterleri ve bilgileri hatırlamak hafızamızın güçlenmesine neden olur. Şimdi bunu birazcık açayım. Kitap okurken, özellikle bu sefer Türk Edebiyatı demeyeceğim. <laughs> Yabancı eserleri okurken yabancı bir sürü isimle karşılaşırız. Yabancı dünya klasikleri okurken bir sürü isim vardır. Hele bir de tiyatroysa eser, inanılmaz isim vardır. Bunların hepsini aklınızda tutmaya çalışmak. Kim kimin neyiydi, nesiydi. Hele bir de yazar aynı kişi için farklı takma isimler de kullanıyorsa var ya, zihninizin, hafızanızın güçlenmeme gibi bir <laughs> imkanı yok diye düşünüyorum. Kitap okumak hafızayı güçlendirir zaten. Yani siz zeki bir insan dediğinizde, hafızası güçlü bir insan dediğinizde gözünüzde nasıl bir insan canlanıyor? Benim direkt elinde kitap olan, gözünde gözlüğü olan bir insan <laughs> gözümde canlanıyor. Tabii gözlük kısmı biraz hani sağlıksız ama kitap okumak hafızayı güçlendiriyor yani. <laughs> 9. Kritik düşünme becerisini arttırır. Okunan metinleri sorgulamak, neden sonuç ilişkileri kurmak eleştirel düşünmeyi geliştirir arkadaşlar. Bakın bazen sizin düşüncelerinize hiç uymayan yazarların eserlerini de okumanızı öneririm. Çünkü ne oluyor biliyor musunuz? O kitabı okurken yazara karşı bir münazaradaymış gibi hissediyorsunuz. Mesela ben bir satırı içimden okuyorum ve sonra sesli bir şekilde diyorum ki hayır, ne alaka, böyle de olabilir ki bu. Hani bu inanılmaz güzel bir şey. Farklı bakış açılarıyla kritik düşünmeye başlıyorsunuz. Ve son maddemiz. Uyku kalitenizi arttırır. Yatmadan önce kitap okumak, ekran ışığına maruz kalmaktansa zihni oldukça rahatlatır ve uykuya geçişi kolaylaştırır arkadaşlar. Hatta bu yüzden yatarak kitap okumayın deniliyor. Çünkü uyuyakalma ihtimaliniz çok yüksek gerçekten. Eğer uyuyamıyorsanız, uyumakta zorlanıyorsanız da kitap okuyun, telefona bakmayın. Emin olun uykunuz hemen gelecektir. Çünkü hayal dünyasında ve zihnimizin içinde olmak bence beynimizin konforunu arttırıyor ve insanı çok daha güvenli ve iyi hissettiriyor. Bu yüzden de uykumuz geliyor diye düşünüyorum. Tabii ki bu bilimsel değil, benim kendi <laughs> yorumum. Ama merak ettim, bir araştıracağım bunu. İnşallah. <laughs> Evet. Bu şekildeydi. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen kitap okumaya başlayın. Çünkü kitap okumak hem zihinsel hem de duygusal gelişim için son derece faydalı. Ve gerçekten kitap okumadan, ya zaten okuyoruz dediğim gibi sürekli, doğru kitaplar okumadan ya gerçekten insan olabilir miyiz sorguluyorum ben açıkçası. Teşekkür ederim. Hoşça kalın.